Merhabalar.
Merhaba.
Evlilik mi bekarlık mı diye soruyorum.
Bekarlık.
Neden desem?
Klasik bir cümle var. Bekarlık sultanlıktır. Ben de o kafadayım. Erkeklere kinli ve nefretliyiz tüm kızlar olarak. Aldatılan kızların şu an dış yüzü olduğumu da düşünüyorum. Ben de 2 gün önce <laughs> aldatıldım, erkeklerden nefret ediyorum. Bu yüzden bekarlık sultanlıktır. Erkeklere güvenmeyin çünkü gereksiz varlıklar. Bu kadardı.
Bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur peki?
Beğenin, takip edin. Ondan sonra da tekrar erkeklere güvenmeyin. Bu kadardı.
<laughs> Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Rica ederim.
Merhabalar.
Evlilik mi bekarlık mı diye soruyorum.
Bekarlık.
Neden desem?
Evlenip boşanmış biri olaraktan evliliğin en güzel yanı boşanmak diyebilirim hatta.
<laughs> Böyle bir tercih hakkı olmuş için.
Kesinlikle öyle.
Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz? Mesajınız ne olur?
Evlilik eğer toplum baskıları yüzünden olacaksa hiç olmasın zaten. Kesinlikle arkadaş olabilen ve kendini yenileyebilen biriyle yollarına devam etsinler. Ve 35 yaşını beklesinler.
35'ten sonra diyorsunuz.
Evet, kesinlikle öyle.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun. Merhabalar.
Merhabalar.
Evlilik mi bekarlık mı diye soruyorum.
Bekarlık.
Neden desem?
Neden? Çünkü zaten hani Allahü Teala öyle bir şey olsa insanı annesinin karnından tabii yollamaz. Hani illa evlenecek diye bir kanun yok. Evli insanlarda görüyoruz, özellikle şu son zamanlarda boşanmalar iyice arttı. Bence zaten insanlar birbirlerini menfaat için kullanıyorlar.
Tahammül mü azaldı yani?
Evet, tahammül azaldı. Ayrıyeten insanların birbirine karşı saygı yaklaşımı, özellikle sosyal medyadan sonra insanlar özenti, sırf özenti için evleniyorlar. Bir şeyleri kanıtlamak için, hani sırf sevdiklerini düşünmüyorum ben.
Gösteriş mi var diyorsun yani?
Evet. Özellikle şu sosyal medya influencerlarının muhteşem evlilik videolarından sonra insanların aman lüks paket düğün, aman işte şatafatlı düğün, şatafatlı hayat arzusu arttığı için ben evliliklerinde bu şekilde ilerlediğini düşünüyorum.
Çok mu mükemmelliyetçiyiz ya da yani her şeyde?
Kesinlikle. İnsanların zaten ben şu anda hiçbir insanın kendi mutluluğu için bir şeyleri, kıyafet konusunda bile bırakın evlilikleri, insanlar en basit şeyleri bile bir başkalarına bakarak bir başkalarının hayatlarını yaşamaya başladılar. Ben kimsenin kendi hayatını özgürce düşünmeden yaşayabildiğini düşünmüyorum.
Peki bunun sebebi ne acaba? Kök sebebi ne ya da nasıl görüyorsun?
Bunun en başlıca sebebi sosyal medya. Kesinlikle sosyal medya. Çünkü sosyal medyadan önce insanların farklı en azından tarzları vardı, farklı düşünce biçimleri vardı. Şimdi insanların düşünce biçimleri de aynı, kıyafetleri de aynı, yaşadıkları hayatlar da bilakis aynı. Hatta o kadar ileri gitti ki insanların taşıdıkları psikolojik rahatsızlıklar bile aynı olmaya başladı. Günümüzün sorunu bipolar mesela.
Obsesif kompulsiflik de çok fazla.
İnsanlar, evet, kesinlikle anksiyete mesela. Bundan önce anksiyeteyi kaç kişimiz biliyordu?
Çoğu insan ankastre olarak biliyor onu.
Aynen, aynen. Mesela kitap biçimleri, insanların günlük hayatta konuşma biçimleri bile birbirinin kopyası, aynısı oldu. O zaman insanların kesinlikle rahat düşünebildiğini, evlilik hayatlarında da rahat düşüncelerini ifade edebildiğini düşünmüyorum. Evliliklerinde sürdürülüyorsa şu anki evliliklerin, geçmişte yapılan evliliklerle beraber, hani eğer bir çocuk varsa çocuk için devam ettirdiklerini düşünüyorum. O yüzden çocuk yapmadan önce lütfen iyi düşünün. Toplumda lütfen farklı sorunları, psikolojik sorunları olan bireyler yetiştirmeyin. Çünkü bizimkiler bize yetiyor zaten.
Şey de çok denk geliyorum mesela işte evliliği kaçış olarak görüyor özellikle kadınlar Türk toplumunda.
Evet. Bunun sebebi de özellikle aile. Tekrardan dediğim gibi.
Aile baskısı değil mi?
Aile ve özellikle kız çocuklarında ailenin kıza güvensiz yaklaşımı, eğitim hayatını kısıtlaması ya da kızın evliliği dediğiniz gibi kaçış olarak görmesi. Bunların hepsi yani bu arada şunu söyleyebilirim, hiç kimse sizi ailenizden daha çok sevemez, ailenizden daha çok koruyamaz. O yüzden evliliği kaçış olarak görüyorsanız yani kötü bir aileden, aileniz ne kadar kötü olabilirse daha kötü bir aileye geçiş olacaktır. Evlilik o yüzden hiçbir şekilde bir çözüm yolu değildir. Okuyun. Okuyamıyorsanız da açıktan okuyun. Halk eğitim merkezlerine gidin. Eğitiminizi kuvvetlendirin. Kesinlikle evliliği kaçış olarak görmeyin.
Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Okuyun. Cidden okuyun. Gerçekten okuyun. Sizin evlilik hayatınızda da sizi bir başkasına bağlı, bir başkasının ipine bağlı tutmamanız için eğitime, bir diplomaya ihtiyacınız var.
Peki.
Ekonomik özgürlüğünüzü elinize alın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
En azından evleniyorsanız bile ekonomik özgürlüğünüzü ele alıp evlenin.
Çok sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum. Merhabalar.
Merhaba abi.
Evlilik mi bekarlık mı diye soruyorum.
Abi bekarlık derim abi.
Neden desem?
Bekarlık sultanlıktır abi. Bir kişiye niye bağlı kalacaksın ya? <laughs> Onun yani düşünelim mesela bir kızla ömür geçeceğine 10 kızla ömür geçir abi. O kadar diyeyim sana yani.
<laughs> 10 kıza da para yeter yani. Öyle mi diyorsun?
Abi paradan bol şey ne var abi?
Aa, iyi güzel.
Paranın adı var sadece abi.
<laughs> Öyle diyorsun.
Aynen.
Peki bizi izleyen ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Abi mesajım boş verin. Bekarlık sultanlıktır. Hele bu devirde evlenilmez. Boş verin. Takılın geçin. Bu kadar basit yani.
Sen ne düşünüyorsun?
Bence evlilik abi.
Neden peki?
Ben sevdiğimle mutlu olmayı daha çok tercih ediyorum abi.
Lan mutluluk mu kaldı bu saatten sonra?
Para kalmadı oğlum, belki ben seviyorum ama abi. Evet, pardon. Pardon, sansürlersiniz abi.
Peki bizi izleyen ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Takip etmeyi, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sefa Varlık 54.
Hepinizi seviyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Canlarım.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhabalar.
Evlilik mi bekarlık mı diye soruyorum.
Evlilik.
Neden desem?
Yani doğru insanla doğru zamanda evlendiyseniz, yaşadığınız hayatta beraber vakit geçirip, beraber eğlenip, beraber bir ömür sürdürebilecekseniz evlilik. Bekarlıkta yanlış anlamayın. Şu anki çağda insanlar Bir onunla sevgili oluyor, bir bununla sevgili oluyor. Bu sürünceli bir hayat, sıkıcı bir hayat. Ama tek insan doğru gün, doğru zaman her zaman iyidir.
Peki doğru insan olduğunu nasıl anlıyorsunuz? Ya da kriter nedir sizin için doğru insanın?
Yaşayarak öğrenebilirsiniz. Yaşamadan hiçbir şey söyleyemem. Çünkü evlendikten sonra her insan değişir. Ben de değiştim, eşim de değişti ama doğru yönde değiştik. Ben evlenmeden önce de sevgiliydik, gördük, gezdik. Yani yaşadıktan sonra anlayabiliyorsun. Çünkü günümüzde evlenip boşanan insan sayısı da çok.
Süreç gösteriyor yani.
Yanlış evlilik yapan insan sayısı da çok. Ama doğru zamanda doğru kişiye evlendiysen, sorun yaşamazsan Allah'ın izniyle bir ömür beraber olursunuz.
Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Yani takip edin.
<laughs> Eyvallah, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar.
Merhaba.
Evlilik mi bekarlık mı diye soruyorum.
Kesinlikle evlilik.
Ay, neden desem?
Kesinlikle.
Düzen.
Düzen, huzur, mutluluk, neşe.
Huzur.
Aradığını bulduysan evlilik her zaman iyidir.
Peki gençlere ne tavsiyede bulunursunuz? Evlenmeyi düşünenlere daha doğrusu.
Valla şu anda
Gençler bir kere öncelikle çalışacaklar abicim. Çalışacaklar. Herkes başıboş gezmeyecek. Çalışacaklar, sonra iyi bir evliliği hak edecekler.
kafeteryalara gidip 200 lira vereceklerine bir kahveye birikim yapacaklar.
Evet.
Çalışacaklar, çabalayacaklar.
Çalışacaklar, okuyacaklar, okumak istiyorlarsa okuyacaklar.
Ahlaklı olacaklar.
Evet, ahlaklı olacaklar. Her şeyden önemlisi o.
Erken evlenecekler, günaha girmeyecekler. Olay bu.
Başka var mı abi?
Bizi izleyenlere söylemek istediğiniz mesaj varsa siz dinleyelim.
Herkese selamlar.
Herkese selamlar.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Her şey gönlünüzde olsun inşallah.
Çok sağ olun.
Dua ediyoruz.
Çok sağ olun.
Ümmete dua ediyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.